Garip bir sıkışmışlık içerisindeyiz. Şu anlamda hani iktidara bir taraftan konuşuyoruz ama muhalefet de işin başka bir teranesinde. Mesela ben Isparta'da C H P milletvekillerini de görmedim veya farklı muhalif partileri de görmedim. Ya biz şey falan değiliz, Yunanistan'a bağlı değiliz. O yüzden de ben şöyle bir tahterevalli siyaseti görüyorum Türkiye'de. AK Parti bir taraftan bağıracak, C H P öbür taraftan bağıracak ama herkes kendi saltanatını koruyacak. Olan bize olacak. Meclis lokantasında dört buçuk liraya kuzu pirzolayı sadece AK Parti milletvekilleri yemiyor arkadaşlar. C H P milletvekilleri de yiyor. İYİ Parti milletvekilleri de yiyor. Hepsi beraber yiyor. dört buçuk lira. Ama baktım yani H D P'li de yiyor. Kısacası bu ülkede bir çizgi var. O çizginin üstüne hangi siyasi partiden olursa olsun açtınız mı halkla bağınızı koparıyorsunuz. Kopardıktan sonra da size her şey mübah efendim. Bunun AK Partisi, C H P'si falan yok. O yüzden hakkımızı biz halk olarak aramak zorundayız. Benzin bize pahalı, elektrik bize pahalı. C H P Genel Merkezi'ne ya da A K P Genel Merkezi'ne pa- pahalı değil arkadaşlar. Biz yanıyoruz, biz tutuşuyoruz, bizim canımız yanıyor. Var mı şu, şu anda benim canım yanmıyor diyecek?